Satranç dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu pat. Pat nedir, nasıl olur? Satrançta özel bir durumdur pat. Şah çekilmeyen durumlarda meydana gelir. Tahtada oynanacak geçerli bir hamle yoktur. Oyun pat olur. Patı tanımladık. Pat olmaması için geçerli hamle yapmamız gerekiyor. Şah F yediye gelirse geçerli hamle yapmış oluruz. Şimdi de pat hamlesini inceleyelim. Kale G yedi oynarsak beyaz şahın geçerli hamlesi kalmaz. Oyun pat olur. Rakip şahı kısıtlamak için şah D altı oynarsak oyun pat olur. Piyonu korumak için şah E altı en iyisi. Piyonu vezir çıkmak için şah E yedi oynarsa sonra piyonu terfi ettirebiliriz. Burada vezirin oynamaması gereken yer F yedi karesi. F yedi karesine geldiği anda oyun pat biter. Burada yapması gereken E yedi karesine gelmek. Ve oyunu devam ettirirsek gördüğünüz gibi beyazların yenilgisiyle sonuçlanacak bir durum elde ederiz. Vezir G yedi ve mat. Burada pata dikkat edelim. Şahı nereye oynarsak oyun berabere biter, pat olur. Şah F yedi karesine gelirse oyun berabere biter. Şah G altı karesine gelirse yine oyun berabere biter. Siyahların burada yapması gereken oyunu berabere bitirmek için bir hamle yapmak. Doğru hamle kale C yedi. Burada zorunlu hamle şahın kaleyi alması ve oyunun pat bitmesi. Bu konumu inceleyelim. Siyahlar geri durumda. Tek şansı oyunu berabere bitirebilmesi. Oyunun pat bitmesi için kale C dörtten kendini feda ediyor. Siyahların yapabileceği bir hamle var mı? Kontrol edelim. F sekiz, E yedi, D yedi, D sekiz karelerine gelemez. Sadece F yedideki veziri alarak pattan kurtulabilir. Her konumda ilk işimiz önce şahları incelemektir. A iki, B iki, B bir karelerine gelemeyen bir şah var. Oyun pat değildir. Beyazın geçerli hamlesi vardır. Sadece atını oynayabilecek durumda. At F yedi veya G altı karelerine oynayabilir.
Bu soruda da şahın durumunu inceleyerek başlayalım. Şah A sekiz, A yedi, B sekiz, B yedi karelerine gelemiyor. Başka taşla hamle yapmalıyız. G dörtteki piyon F üçteki piyonu alabilir. Oyun pat değil. Siyah şahın oynayabileceği bir kare bulmaya çalışalım. F beş, D beş, E beş karelerine gelemiyor. yedinci yatayı kontrol edelim. F yedi, E yedi, G yedi karelerine de, de gelemiyor. Gidebileceği tek kare D altı karesi. Oyun pat değildir. Oyun pat mı değil mi kontrol edelim. Şah ile E yedi, F yedi karelerine gelemiyoruz. G yedi karesine gelebiliriz. O da pek mantıklı değil. Vezir kaleyi alır. Doğru hamle kale ile veziri almak. Oyun pat değil. Bu soruda pat yapan hamleyi bulalım. Veziri C üç oynarsak siyah şahın oynayacak hamlesi kalmaz. Oyun pat olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.